Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kres. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere bir tane laptopum var ve laptopumla arkadaşlar ilk defa Allah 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 tablet düşmesin, tablet düşmesin, Allah senin belanı. Şunu bu şekilde ekranı ayarlayabilir miyiz? Ekran gayet güzel. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün çok güzel bir şekilde ilk defa bilgisayardan oynuyorum ve şu anda arkadaşlar PUBG Mobile'da laptopumda PUBG Mobile'da da oynatıyor. Şimdi güzel bir şekilde arkadaşlar arena başlayacağız. Yani bu arada arkadaşlar yan hesabımla giriyorum. 35 seviyede hesabımla giriyorum bu arada, haberiniz olsun. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu şekilde takım ölüm maçımızda gayet güzel bir şekilde şey yapacağız. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar şu anda bir başlayacağız. İnşallah da abi bir kill alırız. Çünkü ilk defa oynuyorum ve bu bilgisayarda arkadaşlar bu arada çok iyi değil. Yani orta düzeylerde arada bir kasıyor. Yani kasıyor aslında ama yani çok feci kasmıyor. Yani çok aşırı fazla kasmıyor. Yani çünkü bu bilgisayar, yani bu laptop yani açıkçası bu oyun bilgisayarı değil yani. Ama arkadaşlar bu arada bu da Valorant'ı da oynatabiliyor. Hiç kasmadan oynatabiliyor arkadaşlar. 60 FPS'e kadar yani. Yani gördüğünüz üzere bir de şu yandaki şu şeylerin şişemizde arkadaşlar bakın bu şekilde Intel Core i7 ve AMD Radeon Graphics falan filan işte ben anlamadım. Ya bu şekilde ekranlarımızda da koyduk. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde bir görüntü oluşturabilir mi? Şöyle bir görüntü de oluşturabilir. Eğer fazla bir şey yapmazsa tabii. Şimdi güzel bir şekilde arkadaşlar başlayacağız. Tuşlar bu arada arkadaşlar açıldı. Ben de tuşları bunlar gayet güzel bir şekilde ayarladık. Şimdi şey dürbünümüzü falan da açabiliyoruz. Gördüğünüz üzere bu kontrol ayarları falan da yaptım. Tamam, şu an biraz kasmış olabilir ama şimdi bakalım. Gidelim, hiç kasma var açıkçası ama kontrolleri de bu arada ayarladım. Şimdi bakalım bir kill alabilecek miyiz? İlk defa emülatörden oynuyorum. Bu arada orada bir tane bomba geldi. Allah senin belanı. Aç abi dürbünü. Nerede o? Allah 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 Allah. Ne oluyor lan? Aha tamam, aldılar bir tane. Vallahi oynamayı bilmiyorum ama ilk defa emülatörden girdim. Tuşlar bu arada gözüküyor. Şimdi buradan bir çıkabilir miyiz acaba? İlk defa giriyorum. Bir kill alırsam. Aha aha.
Abi dürbün. <laughs> Allah'ım yarabbim, oradaki adamı sıkamıyorum ya. Sanki oynamayı bilmiyorum gibi davranıyorum ha. Aha, aha, orada bir tane adam var. AFK diye birisi var. Aha, aldık bir tane. Çok iyi. Bir tane kill aldık sonunda. Adam nerede? Selamun aleyküm. Yok burada adamdan. Adamlar nerede? Şu an bir tane sinek var ama. Sinek derken yani. Aha. Hadi alırız oradaki ya kilimi çalma işte ya. Allah senin belanı versin. Orada bir tane adam var. Nerede o? Tamam. Aa, aldık oradakinden, zıpla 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 orada. Aha adam var. Aha yes, aldık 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 aldık. Bir tane daha var. Aa burada burada burada. Allah senin belanı versin. Vallahi billahi var ya. 2 kill almayı başardık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde. 2 kill aldık. Adamlar bayağı fark atıyor bu arada ha. Vallahi bayağı fark atıyorlar. Bakalım burada saklanalım. Adamlar nereden gelecek? Aha. Alamadım o kill'i. Allah senin belanı versin. Aha orada bir tane adam var. Ay canaz onun var ya. Aha aldı bir tane, tamam çok iyi. Bir tane daha var. Nerede oğlum o ya? Bulamıyorum vallahi, iki taraftan geliyorlar. Kaç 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 kaç. Ulan bir kaçamadık la. Bir kaçamadık la. Vallahi billahi bir kaçamadık. 3 kill almayı başardık bu arada. Gayet güzel bir şekilde. Bakalım. Aha adam geldi. Selamun aleyküm. Yok, atlayamadık. Bomba geldi. Kaç kaç kaç. Bu bomba geldi. Bomba geldi. Oo, 3 numara öldü. Scarlet ile oynuyoruz ama. Lan nerede adamlar? Aha burada. Ya kilimi çalma işte ya. Aha. Abi oradakini de alamadık. Bir kilimi çalmayın la. Bir dakika. Mermi yenileyeceğim. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar bu şekilde kazanmış durumdaydayız. Vallahi vallahi de oynamayı bilmiyorum ama gayet de güzel bir kill almayı başardık. Gerçekten diyorum en az kill alan bize uzakta, yani emülatörden, yani laptop'tan oynuyoruz bu arada. Yani gayet de güzel bir şekilde arkadaşlar buna maç atabilir miyim bilmiyorum ama bunda zaten maç atamayacağımı düşünüyorum. Yani çünkü zaten oynamayı çok yani bilmiyorum, yani şu bilgisayarda falan kastığı için falan PUBG Mobile durdu falan bir şey diyor ama birazdan açılır zaten. Ve gördüğünüz arkadaşlar bu şekilde Oynamış durmaktayız. Bu şekilde lan Allah Allah. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kazanmış durmaktayız ama yani emülatörden de ilk defa oynadık. Gerçekten diyorum çok iyiydi. Yani bu şekilde arkadaşlar kill de almayı başardık abi. Gayet de güzel bir şekilde arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.